Tekno Caddem'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün size arkadaşlar bir yıldır kullanmakta olduğum e, ve artık bu cihazı satmaya karar verdiğim için e, bu bir yıllık deneyimi size video yapmaya karar verdim. Ve bugün size arkadaşlar H T C U on bir incelemesi yapıyoruz.
Don't get you left behind. Don't get you left behind.
Evet arkadaşlar, cihazın kutusuna gelecek olursak gerçekten güzel bir kutusu var. Şöyle parlaklığı arttırayım biraz. H T C on bir yazıyor üstünde. Şöyle gördüğünüz gibi açtım. Aslında burada bizi cihaz karşılıyor normalde. Burada gördüğünüz gibi kablomuz var şöyle. Type-C girişli, kalın ve uzun denebilecek. Şurada gördüğünüz gibi H T C başlığımız var. on sekiz watt arkadaşlar başlık. Quick Charge üç sıfır destekli. Burada bir şeyimiz var. Bunu koydum buraya. Burada faturasını çıkarıyorum. Burada cihaz bunun içinde geliyor aslında. Tabii cihaz burada. Ben bir yıldır kullanıyorum dediğim gibi. Burada I M E I numarasının üstünde olduğu kağıtçıklar var. Burada Mobimark garanti belgesi. Şöyle. Şuradan e, arkadaşlar H T C logolu bir iğnemiz var. Şöyle. Netleyeyim onu. H T C logolu bir iğnemiz var. Burada da cihazın şekli var. Bunu açmıyorum arkadaşlar çünkü ben bu inceleme cihazı atarken çekiyorum. Burada da H T C logolu bezimiz var. Ve burada kitapçıklar falan filan. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu cihazı ben bir yıldır kullanıyorum. Ee, hatta bir yıldan biraz daha fazla olmuş olabilir. Artık kendisinden Samsung Galaxy Note dokuza geçmiş olduğum için arkadaşlar, e, telefonu satmaya karar verdim. E, ve şunu söyleyeyim öncelikle, çok zor satılan bir telefon. Gerek piyasası olsun arkadaşlar, gerek, e, cihazın popülaritesi olsun, yerlerde bir cihaz. E, bu cihaz arkadaşlar, incelediğim cihaz dört gigabayt altmış dört gigabayt depolamaya sahip olan bir versiyon arkadaşlar. Bu videoda size bol bol fotoğraf örnekleri koyacağım arkadaşlar. Özellikle video örnekleri, ses yakınlaştırma. İnanılmaz bir cihaz arkadaşlar. Şu an kadar kullandığım en iyi cihazdı kendileri. Bakın arkadaşlar, ben X S Max kullandım, S dokuz Plus kullandım, S on E kullandım, <clears throat> Mate yirmi Pro kullandım. Hiçbiri bu cihaz değil. Onu öncelikle söyleyeyim burada arkadaşlar. Pek bilgisayarda ihtiyacım olmayacak çünkü özelliklerini ezbere bildiğim bir cihaz. Bu dört gigabayt RAM altmış dört gigabayt depolamaya sahip demiştim arkadaşlar. Bu cihazda işlemci olarak Snapdragon sekiz yüz otuz beş var. Yani iki bin on yedi yılının en üst seviye işlemcisi. Ve şu an şu bütün orta segment işlemcilerden daha iyi. Şurada bir cihaz göstereceğim. Burada arkadaşlar, e, yakında inceleyeceğim sürpriz bir cihaz var. Xiaomi Mi dokuz T var, Snapdragon yedi yüz onlu. Bu cihaza H T C on bir kafa atıyor. Geniş açı kamerası dışında kamerası da çok iyi.
Ee, genel ben bir deneyim paylaşacağım arkadaşlar. Özellikleri herkes biliyor. Önceki videomun yorumlarında bunu duydum. Arkadaşlar bununla elde ettiğim e, deneyimlerim şu. Kamerası inanılmaz iyi. F bir diyafram sayesinde arkadaşlar geceleri pürüzsüz fotoğraf çekiyorsunuz. E, ayrıca on iki megapiksel, on iki ultra piksel H T C'nin e, sensör teknolojisi bu. on iki ultra piksel ile arkadaşlar zoom yapsanız bile değer kaybı yaşamıyorsunuz. Sanki optik zoom gibi düşünün. beş eksenli bir arkadaşlar optik imaj sabitleyicisi var bu kameranın. Videolarda olsun, çektiğiniz fotoğraflarda olsun hiçbir şekilde titreme yok. I M X üç yüz seksen altı, pardon, üç yüz altmış iki e, Sony sensörümüz var arkadaşlar kamerada. E, sensör olarak amiral gemilerin o zamanki yıllara göre biraz geri mesela. E, OnePlus beş T'de e, yanılmıyorsam üç yüz doksan iki vardı galiba. RAW video, RAW, e, Pro modda RAW fotoğraf çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, bu cihazın portre modu yok ön ve arka kamerada. Fakat ben Google kamera ile portre modunu getirmeyi başardım ve arkadaşlar inanın neredeyse bütün cihazların daha iyi bir şekilde portre çekiyor Google kamera sayesinde. Örneklerini de görüyorsunuz. Hatta Instagram'a ben bütün fotoğraflarımı bu cihazla atıyorum. En sevdiğim cihazlardan biri. Ee, arkadaşlar dört K video çekiyor otuz F P S'te. Ee, videoda O I S Hi-Res ses kaydı yapıyor. üç D ses kaydı yapıyor. Zoomladığınızda ses yakınlaştırma yapıyor. Ön kameramız ise on altı megapiksel bin seksen p e, f iki sıfır diyafram var. Ön kamera arkadaşlar geniş. Açısı çok geniş. E, bir de onun yanında geniş açılı, e, ön kamera selfie'si var. DxOMark'tan doksan puan almış. O zamanın en iyi kamerası seçilmişti bu cihaz. Ve ayrıntılarda gördüğünüz gibi şimdi bu cihazın Edge Sense özelliği var. Yani yanlardan sıkılabiliyor arkadaşlar. Yanlardan sıkarak fotoğraf çekebiliyorsunuz. Kamerada basılı tuttuğunuz zaman ön kameraya geçebiliyorsunuz. Video çekip durdurabiliyorsunuz. Ee, klavyede klavye açıkken sıktığınız zaman sesli konuştuğunuz zaman yazıya çeviriyor. Ee, yani Google sesli yazmam. O çalışıyor. Bir aradığı zaman cihazı sıkarak cevap verebiliyorsunuz. Cihazı sıkarak flash açabiliyorsunuz, uygulama açabiliyorsunuz. İki kere sıkarak farklı bir şey. Ee, yani basılı tutarak farklı bir şey. Mesela ben basılı sıktığım zaman, e, S S çekiyor. Yani ekran görüntüsü alıyor. Tek bastığım zaman kamerayı açıyor. Ee, bunun gibi müthiş özellikleri var. Ee, flash çok iyi aydınlatıyor, onu söyleyeyim. Ekran çerçeve oranı bu cihazın arkadaşlar gerçekten yüksek. Gördüğünüz gibi detaylarda da göreceksiniz zaten. Ee, ekran çerçeve oranının tam değerini bilmiyorum. Buradan bakayım arkadaşlar. yüzde yetmiş bir nokta otuz dokuz ekran gövde oranı var arkadaşlar. Çerçeveler kalın. iki bin on üç yılında S dörtte bile yüzde yetmiş iki oran var. Super L C D beş teknolojisini kullanıyor. Şunu söyleyebilirim ki ömrüm boyunca gördüğüm en kaliteli L, şey, I P S L C D panel. H T C bunun ismini değiştirmiş fakat bu E, I P S L C D panel. E, siyahlar gri ama arkadaşlar gündüzde siyahlar sanki AMOLED siyahı gibi. Renkler inanılmaz canlı. Zaten çözünürlüğü söylemiyorum arkadaşlar. Bu cihazın ekranı Q H D bin dört yüz kırk çarpı iki bin beş yüz altmış, yani iki K bir ekranı var. Ve arkadaşlar beş yüz otuz dört P P I, yani I P S L C D paneller arasında P P I değerine sahip telefonlardan biri arkadaşlar. Ee, Sony Xperia Z beş Premium ve X S Premium var sekiz yüz bir P P I ile. İşlemcimiz Snapdragon sekiz yüz otuz beş, iki nokta kırk beş gigahertz, Kryo iki yüz seksen var. Ee, Antutu testleri iki yüz elli bin puan aldı. Ben kendim V sekizini yaptım. on nanometrelik bir işlemci arkadaşlar. Depolama biçimi olarak da U F S iki nokta bir kullanıyor. Hafıza kart desteği var iki terabayta kadar. Ki ben depolama konusunda hiçbir sorun yaşamadım. Cihazın kalınlığı yedi nokta dokuz milimetre, ince bir cihaz arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim, cihaz gerçekten inanılmaz hafif, yüz altmış gram ağırlığı var. Bendeki en kötü rengi siyah ama beyaz kırmızısı var. E, mavisi var, açık mavisi var, gümüşü var. Yani özellikle gümüş ve, e, gümüş beyaz ve şey çok hoşuma gidiyor. Kırmızısı hoşuma gidiyor. Aslında kırmızısını alacaktım. Bir ara dedim ben bunu satayım dedim. E, sonra kırmızısına geçeyim dedim. Fakat vazgeçtim. Cihaz Android yedi bir bir ile çıktı. Şu an üzerine dokuz sıfır yüklü ve Android on da gelecek bu cihaz. Üçüncü büyük Android güncellemesini alacak. Wi-Fi olarak da sekiz yüz iki on bir A C var. Yani arkadaşlar, e, bizim Wi-Fi'nin salonunda uzak. Mesela ablam Note Fan Edition kullanıyor. Şu an Note dokuz var mesela. Çekmiyor burada. H T C on bir full çekiyor arkadaşlar. Yani size öyle söyleyeyim. Ve üstüne üç yıl geçmesine rağmen ben bu cihazı hala arkadaşlar alınır diyorum ve öneriyorum. Bu fiyat arkadaşlar böyle bir telefon yok. Onu söyleyeyim bir kere. Ben bu cihaza çok suya girdim, çok havuza girdim. Hem de güvenerek girdim arkadaşlar. Yani hiç şüphe duymadım bozulur bozulmaz diye. Çıktığım gibi kuruttum. İşte hoparlörün zırtı oluyor sudan çıktıktan sonra. Tabii onları kurutmanız gerekiyor. I P X yedi suya dayanıklılık, I P altı X'te toza dayanıklılık var arkadaşlar. Stereo hoparlörümüz mevcut arkadaşlar. Ee, Dolby Atmos, e, ve H T C Boomsound. Zaten bildiğiniz gibi H T C ses konusunda çok iyi bir firma. En iyi hoparlör kalitelerini falan sunuyor. Bunun da hoparlör testini yapacağım arkadaşlar. Hoparlörler muazzam ya. Böyle bir hoparlör yok. Özellikle kulaklık. Kulaklığa değinelim. Ee, bu cihazın içinden bu arada kulaklık çıkıyor. Ben cihazımda yoktu, teşekkürün olduğu için. Bu cihazda üç buçuk milimetre jack girişi yok arkadaşlar. O yüzden U S B Type-C girişinden dönüştürücüyle yapıyorsunuz. Bu cihazın bende orijinal dönüştürücüsü var. Ee, ucu uzun amfili, onu göstereyim.
Böyle bir amfi arkadaşlar. Detaylarda veririm. Ucu gerçekten uzun. Kablosu çok kaliteli bir amfi arkadaşlar. Ee, çakma kulaklık kullandım. Kaliteli marka kulaklık kullandım. İnanın verdiği ses süper. Ee, kulaklıkta da kulaklıkta maalesef boomsound desteklemiyor. Hoparlörde destekliyor. Eski H T C'lerde destekliyordum. Arkadaşlar Hi-Res e, ses sertifikası var. Yani yüksek kaliteli ses verebiliyor. Aynı zamanda yani orijinal kulaklığını kullanırsanız U-Sonic aktif gürültü engellemeyi kullanabiliyorsunuz ve kendi kulağınızı tanımlayabiliyorsunuz orijinal kulaklık olunca. Arkadaşlar yeni cihazların amiral gemileri dışında e, olmayan bir şey daha söyleyeceğim. U S B üç nokta bir. Yani diyeceksin bunlar çok ufak ayrıntılar, ne işe yarıyor? İşiniz düştüğünde anlarsınız arkadaşlar. Bilgisayara bağladınız, dosya atacaksınız, hızlı atmasını sağlıyor. Aynı zamanda depolama birimi de iyi olduğu için hiç sıkıntı etmiyorsunuz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu cihaz e, televizyon H D M I bağlantıyı destekliyor. Arka kapak Gorilla Glass üç. E, ben kılıfsız da kullandım, kılıflı da kullandım. Şu an arkadaşlar cihazın ekranında jelatin yok. Ve şunu söyleyeyim, bu cihazın ekranı değil, arka camı çok çabuk çiziliyor. Gorilla Glass üç olmasına bakmayın. Ön cam da aynı şekilde yani. Gorilla Glass beş diye bir şey değişmiyor. H T C Boomsound Hi-Fi Edition var arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar bu cihazda tam dört mikrofon var. Yine detaylarda gösteririm. O yüzden Hi-Res ses kaydı yaptığımda söylemiştim zaten. S A R değeri çok düşük. Ben S A R değeri yüksek OnePlus beş T'yi kullandım. Onun maalesef incelemesini yapamadım, kusura bakmayın. Ama OnePlus beş T'ye ben dayanamadım arkadaşlar. S A R değeri bir nokta yedi baş, vücutta bir nokta beş. Bu cihaz, e, yani bu cihazın S A R değeri çok düşük. sıfır nokta altmış vücut, başta sıfır nokta kırk beş. Yani böyle bir cihazdan OnePlus beş T'ye geçince yani başıma ağrı giriyor, elim uyuşuyor, işte gözlerim ağrıyor. Ekran onun AMOLED'ti. Bunun ben ekrana çok alıştım. Note dokuzun ekranı hoşuma gitti benim. Samsung'un ekranı hoşuma gidiyor. O yüzden geçme kararı verdim bu cihaza. N F C var arkadaşlar. VoLTE de destekliyor. Bluetooth beş sıfır var fakat bu cihazda kızılötesi yok. En, pili en sona sakladım arkadaşlar çünkü bunun rakibi o zaman, e, Sony X Z Premium, Samsung Galaxy S sekiz, L G V otuz ve H T C U on bir, yani bu cihaz. Bir de, bir de, e, iPhone sekiz Plus ve iPhone X var bu cihazın rakibi. Ki ben bu cihazı zamanında iPhone X'ten geçtim. iPhone X'ten kat kat iyi bir cihaz arkadaşlar. E, onu da söyleyeyim burada. Tam üç bin miliamperlik bir pili var arkadaşlar bu telefonun. E, lityum iyon bir pili var. Ekran beş nokta beş inç. Dediğim gibi çözünürlük değişmiyor. iki K'da sabit sürekli arkadaşlar. İşte ne bileyim cihaz hoparlör olsun, ses olsun, e, arkada boomsound çalışıyor. Sürekli açık bir, e, yazılım var yani.
Ona rağmen arkadaşlar yazılım çok optimizasyonlu olduğu için üç bin miliamper pil arkadaşlar bir gün çok rahat çıkarıyor. sekiz saat ekran süresi alıyorum. dokuz saate kadar da çıkıyor. H T C Türkiye kullanıcıları grubunda da daha fazla ekran süreleri yapanlar var. Ee, custom ROM'larıyla. Ben custom ROM kullandım. Ee, fakat yani custom ROM dediğim orijinalin dışında farklı bir geliştirilmiş yazılım kullandım. Fakat sıkma yani Edge Sense olayı çalışmadığı için beni pek tatmin etmedi. Orijinal yazılımı çok güzel çalışıyor. Zaten H T C arayüzüyle meşhur bir e, marka. Sense arayüzüyle. E, eskiden H T C'ye e, Android'in iPhone'u denirdi. O kadar bir cihaz ki bunu ben de artık diyorum. Bu cihazı ben çerçeveli cihaz seviyorum. E, bu cihazı kullandığım zaman arkadaşlar ben çerçevesiz cihazlara geçtim. Mesela örneklerinden biri kumanda gibi Mi dokuz T. E, kullanama yani ısınamadım, ne yalan söyleyeyim. Çünkü bu cihaz on altıya dokuz ekran formatı olduğu için arkadaşlar alıştım yani, çok geniş yani ekran yük, en yani boy olarak dar, en olarak geniş olduğu için arkadaşlar rahat, yani gerçekten rahat bir ekranı var. Fakat şöyle bir şikayetim olacak. Ekran çok kıvrımlı kenara dolu. Bu cihaza jelatin bulmanız, yani uygun jelatin bulmanız zor. beş D jelatinler var yani ekranı komple kapatan, pahalı. Kırılmaz camlar ise etrafında yüksek seviyede, e, hava boşluğu bırakıyor. İnce nano jelatinler denedim. O da, e, ekranı hiç neredeyse kapatmıyor. Yani çok az kapatıyor. O yüzden hepsini söktüm çıkardım, dedim jelatinsiz kullanacağım. Ark, genel bir toplama yapayım arkadaşlar. Arka kamerasından çok memnun kaldım. Bir kez olsun bile donma kasma yapmadı. Pili hep bir gün çıkardı arkadaşlar. Ve arka kameralar çok iyi dediğim gibi. Ekran konusunda çok memnun kaldım I P S olmasına rağmen. Ya bazı insanlar benim gibi I P S ekranla seviyor yani. AMOLED iyi bir ekran doğru ama yani I P S de kötü bir ekran değil. Güzel I P S'ler var bunun gibi mesela. İn-, gerçekten ince, hafif bir cihaz arkadaşlar. Bu siyah en kötü rengi olmasına rağmen güzel bir renk ve ışığı tuttuğunuz zaman yeşilimsi gibi duruyor böyle. Koyu yeşil, ondan bahsediyorum. Wi-Fi uzaktan çok iyi çekiyor arkadaşlar. Ee, dört G ile indirme ve upload hızı da yüksek. Su geçirmezliği var. Gönül rahatlığı, eğer alacağınız cihaz açılmamış, tamir görmemişse bunun gibi gönül rahatlığı suya girip çıkabilirsiniz. Su geçirmez kılıf olmadan, yani çıplak bir şekilde. Dediğim gibi S A R değeri düşük arkadaşlar. Sağlıklı o yönden. Ee, ses, müzik dinlemeyi sevenler için birebir bir cihaz benim gibi insanlar için. Bluetooth olarak yeni beş nokta sıfır var. Cihazda N F C destekliyor. Güncel bir Android sürümü var üstünde. dokuz sıfır hala güncel sayılır ve on gelecek, geç olsa bile H T C geç veriyor. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ha bir de unutmadan şunu söyleyeyim. Ee, bu cihazın arkadaşlar, e, dört altmış dördün yanında çift hat var. E, dört altmış dörtlük ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık çift hat versiyonu var arkadaşlar.
E, bu cihazın farklı Tayvan, Çin, Türkiye, Rusya versiyonları var. Bunlar fark etmiyor. Siz değiştirebiliyorsunuz yazılımını. Şunu eklemek istiyorum. dört gigabayt RAM bile bu telefon için çok yeterli. RAM e, yönetimi gerçekten iyi. altı gigabayt RAM ise çok çok yeterli olacaktır. Üzerinden çıkalı üç yıl olmasına rağmen arkadaşlar bu telefon iki sene daha çok rahat bir şekilde kullanılabilir. Özellikle kamera konusunu önemseyen insanlar için birebir bir cihaz. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. H T C U on bir incelemesi yaptık bugün arkadaşlar. Bir yıllık deneyimlerimden bahsettim. Ee, bu cihazı bir daha üretilse bir daha alırım, öyle söyleyeyim. Ee, videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.